Bu damın içinde yaşlı bir teyze yaşıyor. İsmi Ayşe. Neredeyse yüz yaşını buldu. Eski kültürünü, geleneğini devam ettiriyor. Onu arayıp buldum. Şimdi ben de yanına gideceğim. Ee, halı tezgahı var. Onun başına oturmuş genç kızlığından bu tarafa, çocukluğundan bu tarafa onun üzerinde halı dokuyor kendisi. Teyze, Ayşe teyze. Merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin.
E, yoktur üstünde.
Nasılsın?
Ha, ne yapayım aha.
İyi misin?
Şükür Allah'a.
Allah iyilik versin.
Ha, size de.
Oo Ayşe teyze, birazcık seni şöyle izlemek istiyorum ya. Tanışmak. Çantayı şöyle koyayım. Ayşe teyze, sen çok güzel mani dermişsin, mani.
Ha söyledim.
Bize söyler misin bana da mani?
İsten manicik isten.
Manicik isterim, bana da manicik de bakalım.
Ay aydındır eladır. Sevda başa beladır. Komşulukta yar seven yapılmışa biladır, binadır. Ay aydındır varamam. Halka rezil olamam. Ay buluda gidince bağlasanız duramam. Ovalarda arpalar, o yar seni hırpalar. Hırpalama ölürsün, kalır kendine dünyalar.
Çok güzel.
Beğendin?
Çok çok bilin mi?
Bildiğim kadar.
Bildiğim kadar.
Tabii.
Bir dilin mani çıkarabilmesi için en az bin yıl.
Dal üstünde kediler, ekmek verdim yediler, iki gözü kör olsun görmeden söylediler.
Oo, çok ağır, çok güzel bir laf. Görmeden söylediler. İftiraya uğradı. Bir dilin mani çıkarabilmesi için en az bin yıl o kültürle yoğrulması gerekir.
He, evet.
Bakın dört yüz yılı geçmiş, burada hala oradan getirdiği kültürü, maniyi devam ettiren bir teyze var. Demek ki annesinden, babasından, dedesinden o da dinledi hep. Aslan teyze.
Ne yapalım?